Selamlar dostlarım, kaldığımız yerden World of Warcraft maceramıza devam ediyoruz. altmış beş levele ulaştık. Bu süre zarfında bayağı bir zindana girdik, farm yaptık falan filan. Hızlı bir şekilde onlara hemen bir bakalım. Ondan sonra hemen tekrar başlayalım. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde nasıl altmış beş levele olan yolculuğumuz, altmış beş levele nasıl ulaştığımızı sizlere göstermiş bulunduk. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz biraz işte alışverişlerdir, zartlardır, turtlardır, itemleri yükselttik. Staminamızı, armorumuzu, işte haşriyetimizi falan her şeyimizi yükseltebildiğimiz kadar yükselttik. Şimdi arkadaşlar bu bölümde hedefimiz artık yetmişe rushlamak olacak. Artık yetmişe rushlayıp oradan da seksene doğru başlayacağız. Bunun için ne yapabiliriz? İşte zindanlar, raidler ya da hazır gruplara girebiliriz. Eski raidlere, gruplara bulmaları falanı filanı. Ben burada zindan bulucudan işte random bir zindan ya da time marker'lar var. Bak bakın mesela burada zaman yürüyüşü. Burada X P artı bunlarla beraber takas yapılacak hediyeler veriyor. Yani bunu da yapabiliriz. Bu random zindanlardan işte doksan altı gold da kasabiliriz. Ben öncelikle şuradan bir başlayalım. Yeni zindanlarımızda bakalım bizleri neler isteyecek yeni zindanlar. Şu sırada da envanteri bayağı bir boşaltıp artı goldları falan da çantamıza, depomuza, bankamıza koyup o şekilde yürümek istiyorum. Bu bölümde hem bakalım bizleri ne kadar gold şey yapılacak göreceğiz. Bir de arkadaşlar random sayı yazmayayım buralara. Çünkü şey olmuyor. dört, sekiz, yedi, dokuz, otuza kırk beş. Komple sıfırız. Tamamdır. Biraz şeyimiz mevcut. Neydi onun adı? İşte sattığım itemlerden gelen mailbox'lardan bakalım neler vermişler bize. Kaç kuruş vermiş göreceğiz. Çok değil, dört gold vermiş. Bu dört gold'u da atacağım. Yani gece satışa sunduğumuz itemlerden birkaç tanesinden işte. Dungeon'ımız burada arıyor şu anda. Dungeon'ımızda bir zaman zaman on on beş dakikayı buluyor bulması. Bu söz zarfında ne yapacağım? Gideceğim, görev yapacağım arkadaşlar. Şurada dört, şurada yetmiş altı, şurada da elli. Ne yapabiliriz? Yani sıfır gold'um var ama ne yapabilirsin gibisinden şeyler söyleyeceğinizi tahmin edebiliyorum artık. O yüzden şöyle hemen bineğimize binelim. Böyle bir haritayı bir açalım. Sağ tık yapalım. Yani ister buraya bak. Şu kısımda Dragon Scale Base Camp var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Oraya gideceğiz. O kısımda şuraya tekabül ediyor tam. Tam şurası bak. Buradan dümdüz yardıracağız. Tam şuraya şöyle yardıracağız arkadaşlar. Dragon Scale Base Camp'e doğru. Mesele burada aslında şey yapmak değil yani görev yapmak ya da X P kasmaktan ziyade dungeon gelene kadar ki gelecek birazdan tank geldiği zaman. Şurada sağ altta bak görüyorsunuz tam şurada şu göz var. Hatta şunu, şunu biraz şey yapayım. Hareket ettirebiliyor muyum? Ettiremiyorum. Şunu hareket ettirseydim gösterecektim mi? Gösteremiyorum. Neyse. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada neymiş bu? Huntborg diyor. Bunu da bir keselim. altmış altıncı seviyeye ulaştım bakın. Bir yandan da tabii sevdiğimiz şeyler bunlar. Bizden diyor ki burada bakın şuradaki görevimiz şu arkadaşlar. Hunt diyor. Gelin hunt. Boss'u bir öldürelim. Burada gördüğünüz gibi bayağı mobumuz mevcut. Böyle şu arkadaşları toplayalım yavaştan. Alan skill'lerimiz olduğundan çabuk kesiyoruz. Bir yandan da dericiliğimizi geliştiriyoruz bu sayede de. Hani biraz daha şeye gidebilirim, Dragon Scale'e gidebilirim de buradaki boss'u göremedim bir türlü ya. Acaba dediği şekilde değil mi? Burada mı acaba? Hah, buldum. Oha, bunu yenemem ki ben. Kaç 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 kaç. Oo. Stunlanmıyor da. Sonunda. Hunt Sarana diyor bak mesela. Bu görev neyin görevi çözemedim de. Neyse. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Çok konuşamadım yine. Hala dungeon'ımızı bulmadı. Bir tane tank istiyor. Tanka mı dönsem acaba ya? Ama healer'ın kötü gelme ihtimali ve benim ölme ihtimalim var o zaman da. Hala daha sıfır gold'umuz var ama şunu ve şunlar iş yapacak şeyler. Neyse. Ya ben dericilik hoşuma çok gidiyor yani. Çok hoşuma gidiyor şu şey. Konuşamadım bakın o derece yani. Oo, ne gelmiş ya? Yok bir şey çıkmaz bunun içinden. Tamam, tanesi bir, iki, üç gold tamam. Evet, dungeon geldi. Dungeon'a girelim artık. on iki dakikanın sonunda dungeon'ı buldu arkadaşlar. Ortalama bir dungeon'ın dönme hızına falan baktığınız zaman da şey yani on on beş dakika arasında dönüyor, buluyor falan filan. Tabi burada bizim tankımızın ne kadar iyi olduğu önemli. Bir de healer'ımızın ne kadar iyi olduğu önemli. Bakın çatır çatır gold atıyor arkadaşlar. Dungeon'lar çatır çatır gold atıyor. Dungeon'ları dönerken yapmanızı, daha doğrusu yapmanız gereken şey tamamıyla tankı takip etmek arkadaşlar. Tankınızı takip ettiğiniz zaman dungeon'ları çok rahat bir şekilde bitirebilirsiniz. Tank işi bilecek. Dungeon'lardaki altın kural tank işi bilecek. Healer'ın, healer'ın da tankı koruması gerekiyor. Eğer ki healer tankı koruyamazsa komple takım yatar giderdir. Bu kadar basit. Bak yirmi bir gold geldi. Tankı takip et. Tank nereye gidiyorsa sen de oraya git. Devam dedim mi gidersin zaten. Dungeon'ın yarısına geldik arkadaşlar bakın. Ve son boss'a geldik yani.
Evet, dungeon'ı tamamladık bile. Ve level aldık. Bakın şaşırtıcı değil mi? altmış yedi levele ulaştık. Ben devam ki buradan. Oo, artık dungeon'lar daha kolay nasıl olabilir diye soracak olanlara işte böyle. Düşük seviyeninkini de alalım. Burada dungeon'ı takip edeceğiz arkadaşlar artık yine. Dungeon üstüne pini koyduğunuz zaman işiniz kolaylaşır. Güzel bir takım bulduğunuzda asla bırakmayın arkadaşlar. Sizi çok sağlam bir şekilde kasarsınız burada. Sıfır gold'la girmiştik. Şu anda elimizin altında yüz altmış altı gold var. Ve yükselmeye devam ediyor. iki yüz bir gold oldu. Dungeon'da dediğim gibi bakın tankı takip edin. Tank nereye giderse onu izleyin. Neden? Çünkü tank nereye gideceğinizi, neyi keseceğinizi çok iyi biliyor. Boşuna uğraşmıyorsunuz arkadaşlar. Belli başlı mobları kestiğiniz zaman bitiyor zaten dungeon. Ortalama bir dungeon'ın dönüş süresi on beş dakika. Sıfırdan başlarsanız eğer. Normalde hepsini kesecek güç var da. Devam. Dungeon'ın büyük olmasından çok hoşnut oluyorum. Kolay bitmeyecek. Arkadaşlar ikinci dungeon'ımızda neredeyse iki yüz yirmi sekiz gold kastık. Bakın. Dungeon'lardan çıkan paralar her zaman iyidir. Evet. Gördüğünüz gibi Time Marker'ı aldık. Ben de Stamina S T R ile beraber kusura bakma canım giymeyeceğim. Buradan buraya da dönebilirdim. Niye buradan buraya gittin ki? Eksik şey bıraktın canım ya. Bizim boss burada da boss nerede çıkacak birader? Ha, çıktı galiba. Ha? Shadow Priest aynen. Necrum da burada çıktı. Necrum'u da kestik, tamam. Dust Witch mi? Guide mi? Onu da keseriz birader. Onu da kestik. Yok şurada boss şey şey. Tamam tamam. Burası da tamam. Bir de bak burada Anatol'u unuttunuz ama. Önemsiz bir boss mu Anatol ya? Evet, dungeon bitti ya. Şaka gibi. Yani bir, iki, üç tane daha boss varken bitti yani dungeon. Geri dönmek gerekiyor. Arkadaşlar her girdiğinizde farklı dungeon'a giriyorsunuz. Bakın tekrardan bir dungeon'a girdik. Şurada arkadaşımızın kafasına bir koyalım şeyi. Abi nasıl ben bir buçuk... Oha. Şey biraz hasar vurmuş. Bir buçuk M kadar. altmış dokuzuncu seviyeye ulaşmışız bu arada. Ben bayağı kasmışım birader. Bir kez gerilerde kaldım. Her ihtimale karşı şeyleri vereyim de. Az da olsa şey yapalım yani. Hasar şey yapalım.
Bir kez de çok kötü kalmışım. Neyse, onu da kabul ettik. Sıradaki. yetmiş level'e ulaştık bu arada. Evet, şaka gibi değil mi? Abi bir tane boss kesiyorsunuz anasını satayım. Ondan sonra bırakıyorsunuz. Dungeon olmaz ki böyle. Hani bir boss'u kesip bırakmakla dungeon dönülmüyor arkadaşlar ama gene de takım iş yapıyor yani birader. yetmişinci seviyeye ulaşmış. Şuraya bak anasını satayım. Hepsi low quest görevleri bakın. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Yaklaşık on beş dakikada üç, üçüncü dungeon'ımıza giriyoruz. Bunun nedeni şudur. Arkadaşlarımız bayağı hızlı kesiyorlar ve şöyle ki benim işime yarıyor yani. Şu anda yetmiş level'e ulaştım ben. Bu benim işime yarar birader. Ve dört yüz gold olmuş. Şaka gibi yani. Oo, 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 healer. Evet, biraz healer'ımızın kötülüğüne uğradık. Neyse, yapacak bir şey yok. Takıma yetişiriz yani. Takımın diriltmesi lazımdı beni ama diriltmediler. Neyse, ben bedavadan altınlarımı alayım da. Gerisi önemli değil benim için şu anda. Yani zaman zaman böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. O yüzden asla şey yapmayın, takımı suçlamayın. Ama healer'ımız kötü biraz sanki yani. Hı? Adama biraz takviye çekelim ya. Çok fazla mob var ya. Az kalsın yine ölüyorduk ha. Ondan dolayı böyle şeyler yapıyor. Şimdi arkadaşlar sıfır gold'la başladığımız serüvende şöyle klik diyelim. Hepsini satalım. Ardından şunları satsak mı ki? Kalsın. Bunu da satalım yani. Auction House'da güzel para ediyor. Auction House fiyatlarına bakacağım. Bunlar büyük ihtimalle güzel satılamayacak şeyler ama ben gene de gideyim bakayım. Oha. Evet, güzel item. Bak şu ikisi güzel item de. Yani şöyle bir selling'e bir gelelim. Yavaştan. Bunu ne diyormuş bu? otuz beş gold etmez o. iki. Bunu ikiye koymaya gerek var mı ki? kırk iki gold. Bak bunu kırk iki gold'dan satalım. Şunları satalım. Bir, bak bunun fiyatı bire çıkmış. Bunun fiyatı doksan dokuza düşmüş. Fiyatlar çok oynak. Para etmez. Para eder. Bunu koy. Para etmez gerçi de koy yani. Bu da para etmez. Buna bakıyorum. Bu hiç para etmez. Bu da para etmez. Tamam. Neyse arkadaşlar şimdi şunları da satalım. Ventor'da yirmi dört gold. Ventor'da dört gold. Bunları satalım. Sonra göre daha neler yapacağız ona, onlara bir bakalım. otuz beş gold. Bunu satamıyoruz. Böyle. Bunları da satalım. Bir gold. Sat anasını satayım. On bunu paramı verdik. Sat. Bunu normalde satmam da satacağım. Neden? Çünkü aslında bu da güzel.
Neyse sat. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Hemen onların bir özetini geçelim sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi yetmişinci seviyeye ulaştık. Her şeyimiz yetmişinci seviyeye ulaştı. Skill shardlarımız, skill kartlarımızı da yetmişinci seviyeye ulaştırdık. Şimdi burada düzgün bir dağılım yapmış mıyım? Öncelikle bir siteden ona bakacağım. Böyle bakıyorum. Düzgün de tam düzgün değil. Ondan sonra şuraya bir bakalım. Tamam, tamam, tamam. Hepsi tamam. Neyse arkadaşlar şöyle bir toparlayalım artık kelimeleri. Öncelikle haritadan şöyle bakın, açılmaz dediğim bütün görevlerin tamamı açıldı artık. Dragonflight Camping'de. Bunları şimdi yavaş yavaş hepsini toparlayacağım. Ardından bir sonraki bölümde görevlere devam edeceğiz. Bu bölümde yetmişinci seviyeye ulaşacağımızı söylemiştik. Dungeon'larla ulaştık ve ulaşırken de sekiz yüz elli bir gold para kastık sıfır bir şekilde. Dungeon'lar bize neler kazandırdı? Bayağı bir X P point kazandırdı ki o yaklaşık olarak otuz iki dakika civarında yetmişinci seviyeye ulaştık. Onun dışında bayağı da bir gold kazandırdı görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Başka bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve kalın sağlıcakla.